altı Ocak Pazartesi. Pendik'in gündemine dair bilmeniz gerekenler. Türkiye'nin en genç belediye meclis üyesi olan C H P İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Pendik Belediye Meclis Üyesi Berat Maksut Usta, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla Pendik'li basın mensuplarıyla buluştu. Pendik Belediye Başkanı Ahmet Cin, ilçemizde üniversite sınavında ilk bine giren öğrencilerle bir araya gelerek onlarla sohbet etti ve hediye takdimi yaptı. Trendyol birinci Lig'in on sekizinci haftasında Karagümrük ile Sitaş Yapı Pendikspor karşı karşıya geldi. Mücadelede kazanan iki sıfırlık skorla Pendikspor oldu. Takımımızı tebrik ediyoruz. Pendik'te D yüz karayolunda seyir halindeki bir tur minibüsü motor kısmından çıkan alevlerle kullanılmaz hale geldi. İtfaiye ekipleri yangına müdahale etti ve trafik kilitlendi. Pendik'te bir otomobil ve motosiklet sürücüsü arasında yol verme tartışması nedeniyle çıkan kavgada bir kişi öldü. Haberlerimizin sonuna geldik. Detaylar için Pendik Gazetesi web sitemizi ve sosyal medya adreslerimizi takip edebilirsiniz. Bir sonraki günde görüşmek üzere.